Burası ıssız bir yer. Buraya kimse gelip cesaret edemedi. Biz büyük bir cesaret ettik. Risk aldık. Kafadan tutmaz dediler. Şimdi de Trabzon'un en gözde mekanlardan bir tanesi burası. Karadeniz'e has ürünler, mısır ekmeği var, kuymak var, kayganamız var. Türkiye'de ilk mısır unu helvası var. Kendimiz ürettik mısır unundan ve Türkiye'de şu anda tek yemek işi de sunumda olacak, görsellik de olacak, her şey olacak. Sadece karın doyurmak değil. Bence usta kasap turist olması lazım, düzgün olması lazım, çalışkan olması lazım, işini sevmesi gerekiyor. Sevdikten sonra her şey başarıya ulaşırsın. Şenol Kalaycı, bin dokuz yüz yetmiş dört Akçaabat doğumluyum, ilkokul mezunuyum. sekiz kardeşiz, beş tane erkek, üç tane kız. Evliyim, dört çocuğum var, üç tane erkek, bir tane kızım var. İlkokulu Akçaabat'ta Akpınar Köyü'nde okudum. Okuduktan sonra bin dokuz yüz seksen üçte iş hayatına başladım. Bulaşıkçı olarak bu mesleğe başladım. Babam lokanta işi yapıyordu. Esnaf lokantasıydı. İkinci şubeyi babam da bize doksan altıda devretti. Dört tane şu-, şubemiz var şu anda. Dört restoranı, iki tanesi esnaf lokantası, öteki iki tanesi büyük, bir tanesi sekiz yüz kişiye günde hizmet veriyor. Bir tanesi de bin kişiye. Toplamda dört şubeye üç yüz kişi personelimiz var. Bir de yemek fabrikamız var. Yemek fabrikasıyla beraber beş tane oluyor. Bu şu anda bulunduğumuz üçüncü şube Yıldız'da. En büyük restoran burası şu anda. Burası sekiz yüz kişilik, altı tane salonumuz var. yüz yirmi kişi çalışan var sadece burada. Burası ıssız bir yer. Seragölü, Trabzon, Boztepe müthiş bir hakim manzarası var. Ama buraya kimse gelip cesaret edemedi. Biz büyük bir cesaret ettik. Turizmi görerek buraya bir yatırım kararı aldık. Risk aldık. Kafadan tutmaz dediler. Ama biz bu riski aldık. Farklılık yaratmak, amaç farklı bir konsept çıkartmak. Hayal ederdik onu. Farklı bir misyonla yola çıkmak vardı. Onu da burada gerçekleştirdik. Şimdi de Trabzon'un en gözde mekanlardan bir tanesi burası. Yerleşim bizden sonra hepsi oldu. Biz buraya geldikten sonra burası tamamen turizm alanı oldu. Sen ondan sonra başka restoranlar geldi, oteller geldi, binalar, villalar yapıldı. Yani burası tamamen turizme kazandırdık burayı. Menüde Akçaabat köfte var, balık var, tavuk yemeklerimiz var, çökertme kebabımız var. Çökertme kebabımız da meşhur, güzel. Çünkü çökertme bonfileden yapılıyor. Etin bir hayvanda bir buçuk kilo çıkan bir et var, bonfile. Etin en lezzetlisi, en yumuşak olanı. Akçaabat köftenin katkı yok. Sadece Akçaabat köftede ekmek ve tuz. Hayvanın sadece kol, kaburga, kerdan ve ince çember yağı. Akçaabat en iyi köftenin oluş şekli. Her etten Akçaabat köfte olmaz. Bizde baharat Akçaabat'ta kullanılmaz. Baharat kimse sevmez. Et olduğu gibi orijinal. Sadece tuz, sarımsak, ekmek. Ekmek de köfte eti birbirine bağlaması için. Hem köfteyi yumuşak tutar. Karadeniz'e has ürünler, mısır ekmeği var, kuymak var, kayganamız var. Kuymak mesela yabancı turistlerin ve yerli turistlerin çok tercih ettiği kuymak. Turşu kavurması, pazı kavurması, mısır ekmeği ve bizde de Türkiye'de ilk mısır unu helvası var. Kendimiz ürettik mısır unundan. Türkiye'de tek. Yöreselleri sürekli Gezdiğimiz için, araştırdığımız için nasıl bir şey çıkartabiliriz, değişik olmayan bir ürünü çıkartmak için. Onların ustalarla beraber işleri yaparak güzel bir mısır unu helvası çıkarttık. Ve Türkiye'de şu anda tek ve yerli ve yabancı turistlerin de ilgisini çok çekiyor. Denemeye devam ediyoruz. Sürekli araştırıyoruz. iki bin on üç yılında nasıl açtıysak aynı heyecanla, aynı istekle, aynı araştırmalarla devam ediyoruz. Mısır unu şu anda Türkiye'de tek, çok da güzel tutuldu. Ve bundan sonra da farklı ürünler yakında zamanda gelecek yine. Mısır unu kuyu, kuymakta kullanılıyor, mısır unu helvasında kullanılıyor, balıkta kullanılıyor, her yerde kullanılıyor. Kuymak Trabzon'a has bir ürün. Tereyağı, mısır unu ve kuymaklı peynirden çekilen, tuttuğu zaman üç metre, beş metre kaytan gibi çekilecek. Çekildiği zaman yabancı turistlerin çok ilgisini çekiyor ve çok da güzel bir ürün. Herkesin yemesini tavsiye ederim. Kuymaklı peynir, onu, kolat peynir derler ona. Çekilen. Şimdi her peynir çekilmiyor. O, o sadece kuymak için yapılan. Çekilmesi için. Onunla sadece kuymak yapılır. Mezelerden humus var. Turistlerin en çok sevdiği. Arap müşteriler soruyordu. Humusun ne olduğunu biz de bilmiyorduk. Hatay'da o taraflarda var dediler. Biz de buradan Hatay'a gittik. Hatay'da bir restorançı arkadaş vardı orada. Ondan humusun yapılışını öğrendik. Ondan sonra geldik, aynısını uygulamasını yaptık. Servise sunduk. Şu anda da bayağı Araplar tarafından tercih edilen bir ürün. Müşterinin taleplerine göre çeşitlendirdik. Bu mesleği, bu işi araştırmak çok yaptık. Çok gezme yaptık. Sürekli Akçaabat'a yenilik peşinde koştuk. Gitmediğim üç tane şehir il kaldı. Tüm illere gittim. Hepsinden bir şeyler öğrendik, bir şeyler kaptık. Mesleğimize buraya bir şeyler getirdik gittiğimiz yerde. Yemek işi de sunumda olacak, görsellik de olacak, her şey olacak. Sadece karın doyurmak değil. Onun için sürekli araştırmak, yenilik yapmak mecburiyetindesin. Yoksa yerinde kaybolur gidersin yani. Pandemi bittikten sonra geçen yıl zirve yaptı turist olayı. Bizim Karadeniz'in en çok tercih ettiği turist Araplar. Arap ülkeleri. Yeşili, doğası, suyu. Arap turistler geldikten sonra Trabzon'da ekonomi şanlandı. Restoranlar sayıları arttı, otellerin sayıları arttı. Ekonominin burada ne oluyor? İşsiz adam yok. Ekonomiye katkısı oluyor. İşsizlik ortadan kalkıyor. Çok ciddi bir katkısı var Arapların. Cazip teklifleri var. Ortak açalım diye. Burada yatırım yapmak istiyorlar. Bize ortak olmak istiyorlar. Aynı Akpınar şubesini Dubai'de, Katar'da açmak istiyorlar. Ama şu anda ona hazır değiliz. Ama şu anda anca buradaki tam sistemi oturtmak, burada büyümek istiyoruz. Kendi memleketimizde. Dışarıya şu anda düşünmüyoruz. Bence usta kasap turist olması lazım, düzgün olması lazım, çalışkan olması lazım, işini sevmesi gerekiyor. Sevdikten sonra her şey başarıya ulaşırsın.